Gelişi A P K moduyla sizinle beraber biz şu anda oyunu oynuyoruz. Oyun gerçekten güzelmiş. Şu anda oyundayız ve Grifon, Grifon hepsi birlikte şuna saldırıyoruz.
Evet.
Son direnişe. Biz normalde oynuyoruz. Bir de çılgında da bitiririz.
Bakın.
Çılgında da çekeriz.
Eşyalarınıza bakın bu kadar.
Bir de paraya pa-, paraya bak sen Ömer arkadaşlar.
Bakın paranıza.
Paraya. Dur dur. Mağazaya gitsin evet arkadaşlar.
Bakın bir şey alır.
Bir şey alınca para para niye azalıyor bunlar saatten? Ömer paranın kıymetini bil. <laughs> Para artık sana. Ben bitiyorum lan, kıymetimi bil diyor.
Hmm.
Kıymetimi bil yoksa biterim diyor.
Ee,
Arkadaşlar
Teşekkürler.
saldırsın bizim zombiler. Zambulara saldırsın.
Şimdi en büyük benim diyor burada. Tamam mı lan diyor. Ondan sonra arkasından bir çakıyorlar.
En büyük sensin bak. Aa bu, bu mal neden çıkmıyor?
Kandırdım kızmayı. Sonunda
Miğfer, miğfer yapınca da gitmiyor. Aha sıçtık. Oyun bug'a girdi. Aha. Aha da sıçtık. İşte bu kadar bunları kullanırsın. Eşhedü en la ilahe illallah. Al şuradan bir tane grifon.
para diyor. Alamıyoruz be.
Ağzına çık. Annem geliyor. Annem gelirse ablalarımızı döver. Abla video
Dur, abla son final maçı.
Helal mi?
Bundan sonra istediğin kadar oynayabilirsin.
Oğlum biz kayıları göndermeyecektik biliyorsun değil mi? Şimdi yeniden oynayacağız. Biliyorsun değil mi?
Daha ablama verelim ya.
Dur Ömer videodayız. Yeniden başlat. Son derliş. Grifon.
Biz para diyor ki artık para bitecek. Benim kartım çok kötü oluyor. Para biter mi? Ha?
Yeniden gelir diye biliyor.
Para Bugün
Bence de A P K'nın
Stay behind me, for in a mortar, gold is great.
valla öyle bir şey olursa yine silip de A P K şey yaparız değil mi?
yükleriz yükleriz artık yani. Hem arkadaşlara da gösteririz. Ben mi?
Kan kandırdım. Yes, sen de çılgın seslerle.
Attack.
Kandırdım yazıyorum.
Defend. Attack.
Çılgın söz.
Dur abi şu bir şeye bakabilir miyim?
Bak.
O kaç o kaç.
Bu var ya kullandığım. Ha bak, kask takmış grifon.
Baksana bir.
Aynı. Bra. Bak şu kale kırıldığında bunların hepsi bitiyor. Bakın hepsi bitiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar akşam
Videoyu bitirme. Hı.
tamamdır.
Hı. Arkadaşlar sesimiz geliyor mu? İnşallah geliyordur.
Arkadaşlar akşam akşam videoyu yapacağız. Biliyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın bakın. Ama nasıl yapıyoruz.
Dur. Öküzü arkadan gelirse.
Arkadaşlar benim karşıma küçükleri benziyor çünkü ben küçüğüm.
I will end this for the Order Empire.
Bir dakika. Be. Nurse and bar.
Hem para azalıyor hem de para var amına koyayım. Dur.
Sandık aç, sandık aç.
Dur. Dur gene bakacağım.
Uyumadan
Gidiyorum.
çok bak gitme.
Bak o. O zaman.
Ömer her şeyden çok çok al.
Gene bug olur falan.
Bagamaga. Bagamaga girerken. Ondan sonra ağlarız. Sen sadece oraya. Herhangi bir şey almam.
Yeter lan artık bunlar da bari.
Tamam tamam ya. Yeter. Birkaç tane de sandık açalım.
Biliyoruz değil mi?
Birkaç tane de video şey yapalım.
on beş tane. on beş. beş tane, beş tane.
Bu son.
üç. dört.
dört.
beş.
beş.
Açtız.
Dur bir, azalıyor mu? Azalıyor, evet.
Azalmıyor.
Azalmıyor. Azalıyor sandık bak.
Bak.
Sonundaki bire bak, elliye düşüyor.
Bir, elli, elli. Şimdi elli. Bunu aldım. Bunlarla bir şey olmaz, değil mi?
Yani bundan daha bir sürü var. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi geceler. Kapanışı bununla yapmak istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.